Şu anda günümüzdeki insanların en büyük sorunu ne? Örnekler vermeye çalışalım. Düşünüyorum. İşte ay sonu e, elemanların maaşını ödeyebilir miyim? Projeyi alabilir miyim? Ay sonu maaşımı alabilir miyim? Veya e, hani maddi ekonomik problemler yaşayanlar var şu anda. Yani borçlarımı ödeyebilir miyim? Şunu yapabilir miyim? Bunu yapabilir miyim? Bunu ya... Şimdi endişe yani veya endişe <clears throat> e, kötü bir şey değil aslında. Yani kaygı, kaygı veya endişe duymak iyi bir şeydir. Aslında kötü değildir. Ne zaman bir şey kötü olur biliyor musunuz? Yani su iyi bir şeydir. Su içmek iyi bir şeydir. Ama günde on litre su içiyorsam kötü bir şeydir. Günde bir bardak bile su içmiyorsam da kötü bir şeydir. Yani su iyi bir şeydir ama mizanda kullanıldığı sürece. Yani endişe ve kaygı iyi bir şeydir. Endişe ve kaygı bizim çabalamamıza sebep olur. Yani daha e, çalışmamız gerektiğini, çünkü ay sonu giderlerim var. Ama biz mizanı bozduğumuz zaman hangisi olursa olsun bir yerden sonra ya onu aşırılaştırırız, yani aşırıya gideriz. Ondan sonra hayatımızda denge bozulmaya başlar. Ama en önemlisi <clears throat> biz e, insanoğlu doğduğundan itibaren aslında kendi kendini yaratmıyor insanoğlu. Yani insanoğlu kendi e, doğumu kendi kontrolünde değil. Hiç kimsenin kontrolünde değil bir insanın doğumu. Yani bilim adamları biz Yakup Çağlar'ı doğurtacağız diyemez. Yani ne doğacağı belli değil. Kimse o yüzden kimin doğacağını bilmiyor. Ne zaman öleceğimiz de belli değil. Ve sonuç olarak biz yaratılmamız kontrolümüzde değil ama geri kalan her şeyi kendi kontrolümüzde gibi zannedip kendimizi strese sokup her şeyi e, kesinleştirmeye, kesin bu böyle olacak mı? Kesin evlenecek miyim? Kesin çocuğum olacak mı? Kesin o maaşı alacak mıyım? Kesin o eve sahip olacak mıyım? Neden? Çünkü ben güvenmiyorum. Beni yaratana güvenmiyorum. Çünkü ben beni yaratana güvensem endişe etmem. Ve ben beni yaratana güvensem Yusuf gibi hapishaneyi de seçebilirim. Sıkıntı yok. Veya şu, e, Şuayb peygamber kavmine diyor ya, hani şehrin ileri gelenleri, yani topluluğun ileri gelenleri diyor ki sen bizim dinimize geç. Ne diyor da ayette? Allah bize bunu nasip etti. Yani biz bu dine geçtik, Allah'ın dinine. Ben e, sizin tekrar buna geçebilmemi de Allah nasip etmesi lazım diyor. Yani ben dinimi yine değiştireceksem de bu Rabbimden olması lazım diyor. Yani tam teslimiyet yapmış. Yani ben bu dinden çıkacaksam sizin dininize de geçsem bunu ben Rabbime bıraktım diyor. Yani öyle bir teslimiyeti var ki peygamberlerin hepsine bakarsanız böyle tam teslimiyet. Ama biz ne yapıyoruz? Biz endişeyi niye ediyoruz? Ben koronadan ölür müyüm? Yani ben elimi yıkamazsam koronadan bana bulaşır ve ben işte ne, ne olurum? Ben sanki hiç ölmeyecekmişim psikolojisi kafamda var. Veya ben bu ay sonu iş alamazsam ve e, gelirim e, düşerse kiramı nasıl öderim? Tamam, ödeyemeyebilirsin. Ne olur?
Yani ne olur? Peki bunun sebebi ne? Bunun en büyük sebebi de yine hep anlattığımız şükürsüzlük. Zaten şeytanın istediği bir şey, iblisin. Yani Adem, Adem'le Havva'daki alacağımız şey de aynı. Bakın <clears throat> neden Adem ee, o meyveyi yedi? Çünkü Adem'in Adem melek olmak ve sonsuza kadar cennette yaşamak istedi. Neden? Endişesi vardı. Neden? Güven sorunu vardı. Neden? Ya burada kalamazsam. Aynıyız. Hiçbir farkı yok. Yani beni Allah yaratmış. Ben bunu düşünmüyorum. Buraya koymuş. İmkanımın ne olduğu önemli değil. Suriye'de, Yemen'de, Afganistan'da, Amerika'da, İngiltere'de, Almanya'da veya Türkiye'de doğmuşum. Bakın. Beni yaratmış. <clears throat> Benim sorunum ne? Ya ben aç kalırsam veya benim çocuğum hasta olursa veya ben şöyle olursam veya ben korona olursam, ben işsiz kalırsam, kariyerimde yüksel. Hep bir endişe. Bunun sebebi ne? Çünkü mevcut imkanlarımdan şükretmiyorum. Yani mevcut imkanlarıma e, ne vermiş Rabbimizi yaratmış. Bunu düşünmüyorum. Adem ne yapmadı? Yani Allah seni yarattı. İlim verdi. Oraya koydu ama endişelendi. Endişelendiği için o meyveyi yedi. Neden? Allah'a güvenmesi gerekmiyor muydu? Seni Allah yarattı, oraya koydu. Tamam. Niye bunu kendine e, bir sorun haline getirdin? Niye e, yani böyle bir şey düşündü Adem? Yani kalsa ne olurdu, kalmasa ne olurdu? Allah onu istediği yere, yani Allah yoktan var etmiş. Sen yoktun. Yani Yakup Çağlar diye birisi yoktu. Yarattı beni. Peki ben o saatten sonra neden endişeleniyorum? Neden evham yapıyorum? Niye evhamlanıyorum? Niye korkuyorum? Tüpü unuttum mu acaba? Ocağı unuttum mu? Kim veriyor bana bu fitneyi? Sürekli olarak bunlar niye bende kafamda e, halkın, topluluğun, herkes, hepimiz birbirimizi de tetikliyoruz bu konuda. Otobüste gelmişim. İşte diyor ki annen, aman oğlum işte otobüste geldin ama hiç kimseye dokundun mu? Aman ellerini yıkadın mı? Yani baskı gelince biz ne diyoruz başından beri? Baskı gelince sınav belli olur. Yani normalde derse girip çıkıyorum. Normal derslerde bir sıkıntı yok. Teneffüse çıkıyorum, eğleniyorum. Ama sınav zamanı geldi ve baskı var. Terlemeye başladım. Stres olmaya başladım. Ne yapacağım o zaman? Bunlardan nasıl kurtulurum? Yani bütün bu psikolojik problemlerden, doktorların çözemediği e, problemlerden şu anda insanlar nasıl kurtulur? Bunun tek çözümü var. O da benim Kur'an ilmindeki ilmim artarsa, Kur'an'daki ve imanım artar. İmanım artarsa ben o zaman güvenirim.
Ben bir insana güvenmem için onu tanımam lazım. Biz ilk başta neden bir insana güvenmiyoruz? Bir patrona, bir müdüre, yöneticiye, bir iş arkadaşıma yeni girmişim veya evleneceğim kadına veya erkeğe ilk başta neden güvenmiyorum? Çünkü onu bilmiyorum, yani tanımıyorum. Tanımak istiyorum önce. Tanımaya çalışıyorum. Tanıdıkça güvenim oluşuyor, değil mi? Zamanla tanıyorum, öğreniyorum. Bu hangi duruma hangi tepki verir, nasıl davranır? Yani o zaman benim Allah'ı tanımam lazım. Yani Allah'ı tanımıyorsam, ben Allah'ı bilmiyorsam, Allah'ın esmalarını bilmiyorsam, işte Kur'an bunun için var. Kur'an neden var? Benim öğrenmem için var. O zaman Kur'an'ı okumam lazım. E, Kur'an'ı okuduğum zaman da o zaman Allah'ı tanımaya, Allah'ı öğrenmeye, o zaman Allah'a güvenmeye başlıyorum. Neden? E çünkü ben cahilim ki. Yani bir çocuğa Allah'ı sorsanız size anlatabilir mi? Yani bu çocuğun öğrenmesi lazım zamanla. Anne baba olarak benim öğretmem lazım. Ben öğrenmem lazım. Bu nesilden nesile gelmesi lazım. Ama bilmiyor, bilmiyorsa nasıl güvenecek ki? E o zaman bilmiyorsa bir insan neye güvenir ki? Paraya güvenir, güce güvenir, paraya iman eder. Bu çok normal. E bilmiyor ki. Parası varsa sağlığım iyi olur, doktorların hepsine gidebilirim diye düşünür. Yani ben parayla her şeyi çözebilirim. Yani parayla her şeyi satın alabilirim. Kariyerimde o zaman yükselmem lazım. O zaman benim Rabbim öyle oluyor işte. Benim Rabbim o zaman para oluyor, güç oluyor. O yüzden bütün topluluklarda, ayetlerde dikkat ettiyseniz hep o topluluğun ileri gelenleri kabul etmiyor peygambere. Neden? Onlarda para var. Onlarda güç var. Onlar topluluğun en üstündeler. İstediklerini alabiliyorlar. İstediklerine sahip olabiliyorlar. İstedikleri kadını ya da erkeğe sahip olabiliyorlar. İstedikleri mala, mal varlığına ve istediği köleye, işçiye sahip olabiliyor. Şimdi bu insan o seviyeden sonra onu Rab edindiği için güvencesini ona almış. Ama bu insan da farkında değil ki sahte bir Rab edinmiş, yani batıl bir Rabbi var. Çünkü bu insan da korona olup ölebiliyor. Bu insan da trafik kazası geçip ölebiliyor. Ve bu insanın da çocuğuyla veya eşiyle veya işiyle veya problemleri ve psikolojik sıkıntıları olabiliyor. Yani biz Kur'an'ı öğrendik, ilmi imanımız arttığı zaman işte Allah diyor ya, kulların insanlar arasındaki üstünlük takva ile olur diyor. Yani benim üstünlüğüm, benim ne kadar psikolojik olarak, yani benim psikolojik olarak rahatımlığım ne demek biliyor musunuz? Benim huzurum nasıl?
Ulan bu adam bir sürü sorun yaşıyor ama çok da huzurlu ya. Yani ben o sınavda ne yapıyorum? Bilincimi kapatıp duygularımı aktifleştirip yanlış kararlar mı alıyorum baskı anında? Baskı geldi. Yani dalga geldi. Yani kimin kafasına basacağım? Kimi boğacağım, kendimi yukarı çıkartacağım. Yani panik atak veya diğer anksiyete bozukluklar, uykusuzluklar, gece uyuyamıyorum. Niye? Bir derdim var. Ama o dert senin için dert, benim için değil. Benim derdim de senin için değil. Hepimizin, biz o yüzden birlikte olmalıyız. O yüzden cemaat olmalıyız. O yüzden bir olmalıyız. Yani Zafer Hocam yarın bana bir problemini anlattığı zaman ben diyeceğim ki ya bu aslında çok basit ve sıradan. Ben kendi dışarıdan bakacağım. Kendi bakış açımla. Ben olsam şöyle çözerdim. Bunu dert etme diyeceğim. Sonra ben ona derdimi anlatacağım. Ona diyeceğim ki ben bu konuyu çok kafama takıyorum. O da bana diyecek ki ya yok bunu niye kafana... İşte o yüzden Allah her ilim bileninden daha iyi bilen vardır diyor. Yani benim bilgim bu konuda az. Onun bilgisi o konuda az. Sizin bilginiz şu konuda az. O yüzden biz birbirlerimize hep yardım edip ayrışmayı değil birleşmemiz gerekiyor ki birbirimizin derdine derman olalım. En kötü birbirimizi dinleyelim. İnsanlar birbirleri konuşamazsa panik atağa geçmez ki. O adamın bir derdi var, bir sıkıntısı var. Veya o kadının veya o çocuğun kimin olduğu önemli değil. Veya koronada, koronaya karşı biz nasıl güçlü oluruz? Yani biz koronaya karşı birbirimizle hiç görüşmeyerek mi güçlü oluruz? Yani Allah bunu ispat ediyor ki bakıyorsun aynı evde, aynı insanlar, sadece çocuk olmuş, anne baba olmamış. Sadece baba olmuş, o olmamış, bu olmamış. Yani bakıyorsunuz bir şirkette bir sürü kişi olmuş, olmayanlar var. Aynı mekanda çalışıyor. Yani bunu kimse şu anda diyemiyor ki kesin bundan olur, kesin şöyle olur, böyle olur. Yani ben korona sürecinde otobüste gidip geldim. Yani Nisan, Mayıs işe gidip geldim. Herkes tedirgindi, herkes endişe. Sıfır endişem vardı. Ama tedbir almadım mı? Aldım. Çünkü alt aşırı da olmayacaksınız bir şey. Bana bir şey olmaz. Bu da hatalı bir şey. Yanlış bir şey. Tedbirini alıyorsun, elinden geleni yapıyorsun. Ama bunun için hayatıma bunu niye sokayım ki? Yani ben dün de ölebilirdim koronadan önce de. Yani koronadan önce de şu sokağa çıkardım ve bana bir araba çarpardı ve trafik kazası geçirebilirdim. Veya başka bir hastalığa sahip olabilirdim birdenbire ve ölebilirdim. Veya ölmeyebilirdim, sakat kalabilirdim. Her şey olabilirdi. Ama şimdi ne oldu da ne değişti de insanların hepsi bu kadar çok psikolojik problemlere ve endişeye sahip olmaya başladı?
Bunun en büyük sebebi ben ölümü son olarak görürsem, ölümü son yani öldük biteceğiz artık. Son olarak görürsem ben o zaman korkarım işte. Çok problem yani ölümden e, herkes korkar. Ama bu e, aşırı olmaması gerekiyor. Yani ben bu hayattaki sınavlarım öyle önemli. E ben şimdi Allah'a iman ediyorsam o zaman korkuyorsam da ölümden şöyle derim. Rabbim bana hayırlı ölüm nasip eyle. Yani Rabbim bana hayırlı hayat nasip eyle. Bana her şeyin hayırlısını nasip eyle. Beni bana bırakma. Şimdi iman ediyorsun ve güveniyorsun. Güvendiğin bir yaratıcın var. Güvendiğin bir Allah'ın var. Sen dünyanın, yani sen Amerika'nın başbakanı tanısan da nereye kadar güvenebilirsin ki? Nereye kadar sırtını dayayabilirsin? Yani son nefesinde senin nefesini vermemeni sağlayıp tekrar hayata mı döndürecek? Döndüremeyecek. Kime güvenebilirsin ki? Yani sorunumuz bu, iman eksikliği. O yüzden tam güvenmemiz gerekiyor. Güvenirsek Allah'a endişelerimiz de azalmaya başlayacak. Başımıza bir şey de gelse de gelmese de, bir şeyi ödül, ödüllensek de, yani ödül geldi mi bu bize ödül demeyeceğiz, ceza geldi mi ceza demeyeceğiz, düşüneceğiz, elimizden geleni yapacağız ve Allah'tan geldiğini düşüneceğiz. İnsandan da gelse yoktan var eden Allah ve bir şeye izin veren de Allah. Hepsinin iznini veren Allah.